Evet, 13 Şubat Yalnızlar Günü için bir açılım yapmaya karar verdim. 3 deste hazırlayacağım. Bakalım yakın zamanda size sevgili gözüküyor mu arkadaşlar? Yalnızım dostlarım, yalnızım. Ay sen de mi yalnızsın kuzum? Biz varız bebeğim senin yanında. Ve 3. Evet, bakalım bu yalnızlığım nereye kadar sürecek ya? Yakın zamanda birileri hayatıma girecek mi? Girecekse nasıl insanlar olacak? Gerçekten merak ediyoruz. Ben de merak ediyorum. Ben de ikinci grubu seçiyorum. Hadi bakalım. 1, 2 veya 3. gruptan birini seçin. Bu çocuğum size bir şey seçmedi şu anda. Uykuya geçtiği için yardımcı olamıyor size. Birinci grupla başlıyorum. Sessizlik, ikilik, anlam çokluğu, yanlış anlama. İlişki konularında çok fazla sessiz olduğunuzu görüyorum. Hiçbir çaba harcamıyorsunuz. Potansiyelinize, kendi potansiyelinize odaklanmışsınız gibi gözüküyor. Burada ikilik, anlam çokluğu ve yanlış anlama kartı çıktı. Bu enerji kartı ve aynı zamanda şifalanma kartıdır. İkilik görünüyor. Evet, iki kişilik görünüyor. Fakat bunu iki anlamda yorumlayabiliriz. Ya sizden hoşlandığınızı zannettiğiniz birisi ya da sizin onu sevdiğinizi zannettiğiniz birisi olabilir hayatınızda. Bu konunun tamamen yanlış anlamaya dayalı olduğunu söyleyebiliriz. Yani karşılıklı bir hoşlanma durumu yok burada. Ve sizin de belli bir çaba sarf etmediğinizi görüyorum. Çünkü kendinize hayransınız ya da karşınızdaki kişi sizin için yeterince değerli veya güçlü gözükmüyor. Yani sizin için çaba harcaması gerekiyor. Bakalım harcayacak mı? Eğer varsa böyle biri. Çünkü siz çaba harcamadığınız için gelen kişinin büyük çabalar sarf etmesi gerektiği gözüküyor. Belki de kimseyi beğenmiyorsunuzdur. Bakalım. Evet, Azize. Şansı dönen bir Azize ama hala ikilemde. Arkadaşlar eril veya dişil olmanız fark etmez bu arada seçtiğiniz ama yüksek ihtimalle daha çok kadınlar seçti bu grubu. Çünkü ebedi rahibe <laughs> enerjisinde görünüyorsunuz. Kendinizi sonsuza kadar saklıyormuşsunuz gibi duruyor. Fakat bu durumdan artık yorulmuşsunuz. Hayatımda birisi olsun diyorsunuz ve şansınız dönüyor aslında. Ama neşede kalmayı unutuyorsunuz. Kendinizi kandırıyorsunuz. Yani biri benim peşimden koşsun anca o zaman inanacağım onun beni sevdiğine. Ya da birisinin peşinden koşmam lazım ki anca o zaman değerli olduğunu düşüneyim gibi gözüküyor burası yani. Ve bundan yorulmuşsunuz. Bu tarz bir enerjiyi kabul etmiyorsunuz. Fakat sizin zaten dönüşen bir enerjiniz var. Yani bunu artık kabul etsek mi diyorum. Edelim mi? Gelen biri var mı? Evet, Azize para kraliçesine dönüyor. Kendi değerini anlıyor. Umutsuzluklarını geride bırakıp dönüşüm yaşıyor. Evet arkadaşlar, siz teklif <laughs> edeceksiniz artık. Bu enerji, yani kimseyi beğenmemekten dönüşen enerji ilk adımı atan kişi olmaya doğru değişiyor arkadaşlar. Evet, eğer ilk adımı atan kişi olursak da ne geliyormuş? Teklif kartı.